İndirimleri adıyla internet üzerinden düzenlenen kampanyalarda tüketicilerin mağdur olmaması için harekete geçti. Hazırlanan kılavuzda indirim kapsamında girecek kampanyalar sıralandı. Tükonfed Hukuk Komisyonu üyesi Baki Öztürk yayın konuğumuz ve yayınımıza hoş geldiniz Sayın Öztürk.
Hoş bulduk Gizem Hanım, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler. Şimdi büyük bir merakla pek çok vatandaşımız indirimleri ve kampanyaları bekliyor ancak dediğimiz gibi Ticaret Bakanlığı'nın bir uyarısı oldu efsane cuma indirimlerine yönelik. Nelere dikkat etmemiz gerekiyor ve Ticaret Bakanlığı'nın uyarıları nelerdir?
Evet, önümüz artık Kasım ayı ve Kasım ayı dendiğinde de aslında internet platformlarında özellikle reklamlarda da sıkça göreceğimiz şekilde Efsane Cuma, Efsane Kasım indirimleri adı altında birçok satış kampanyası görüyoruz ve göreceğiz. Bu kapsamda da Ticaret Bakanlığı aslında tüketicilerin hem yanıltıcı bilgiye ulaşmalarını engellemek hem de bilinçli bir şekilde hareket edebilmelerini sağlamak adına bir kılavuz yayınladı. Bu kılavuz hem bazı yenilikleri getirmekle birlikte bazı uyarıları da tekrar hatırlatarak tüketicilerin bilinçli bir şekilde hareket etmesini amaçlıyor. Burada özellikle gördüğümüz yeniliklerden birisi indirim kapsamında olacak ürünle alakalı olarak. Daha öncesinde şunu çok fazla görebiliyorduk tüketicilerden ve vatandaşlarımızdan şikayet olarak. Şu an indirim olarak görünüyor ama daha öncesindeki fiyatla arasında çok bir fark yok. Yani aslında herhangi bir şekilde biz burada yanıltıcı bilgiyle karşılaşıyoruz diyorlardı.
Sayın Öztürk, daha da kötüsü, hatta şöyle bir tabir gelişmişti. Önce bindiriyorlar sonra indiriyorlar diye.
Kesinlikle, kesinlikle önce bindiriyorlar sonra indiriyorlar tarzında. Bunun önüne geçebilmek adına Ticaret Bakanlığı artık dedi ki indirim kapsamında olan üründe siz bu ürün fiyatıyla alakalı 30 gün içerisindeki en düşük fiyatı da veyahut da bu ürünün bir önceki fiyatını da tüketiciye bildirmek zorundasınız ve bunu ürünle birlikte yayınlamak zorundasınız. Aslında burada tüketici bilinçlenmiş ve aslında indirim oluyor mu olmuyor mu bunu görmüş olacak. Yine Ticaret Bakanlığı kılavuzunda bazı indirimli satış noktasında olan hususların kapsam dışında kalacağını belirtti. Özellikle çok fazla karşılaştığımız 3 al 2 öde, bir alana bir bedava tarzında olan birçok kampanya oluyordu. Ticaret Bakanlığı dedi ki artık bunlar indirimli satış kapsamında değil. Yani burada siz yine tüketiciyi yanıltmayacaksınız ve ben bunun denetimini yapacağım. Burada önemli olan fiyat avantajının sağlanıp sağlanmadığı ve tüketici lehine bu fiyat avantajının uygulanıp uygulanmadığı noktasında olacak dedi.
Yine buna bağlı olarak şunları çok fazla görüyorduk. İndirimli kuponlar veyahut da birikmiş puanlar adı altında birçok fırsatlar sunuluyordu tüketiciye. Bu noktada da Ticaret Bakanlığı yine bunları ben indirimli satış kapsamında değerlendirmeyeceğim. Bu sizin kendi uyguladığınız bir politika. Ancak burada tüketici lehine fiyat avantajı var mı ben bunu denetleyeceğim dedi. Bu noktadan da aslında önemli bilgiler yer alıyordu. Bir diğer husus çocuklara yönelik, çocuk ürünlerinde özellikle biraz daha bilinçsiz hareket edebilme durumu olabiliyordu. Çünkü ailelerimiz biraz daha ebeveynler çocukların isteklerine daha kolay ikna olabiliyorlardı. Çocuk ürünlerinin satışlarında yalnızca ve sadece adı altında bulunan kelimeler biraz daha yasaklanmış olacak ve bu ürünlerin de aslında daha bilinçli bir şekilde satışının ve tüketiciye ulaşmasının önü açılmış olacak. Biraz daha bu yenilikleri görüyoruz. Yine yenilik olarak
Bir de bir taksitli satışlarla alakalı da bir detay gördüm. Toplam fiyat, taksit sayısı ve taksit tutarının birlikte gösterilmesi de zorunlu kılınmış.
evet, yani reklamlarda özellikle çok fazla görüyorduk. Sadece 5 taksite işte herhangi bir ürünün reklamı yapılıyordu. Burada yine bakanlık kılavuzunda dedi ki burada tüketiciye siz bilgi edinme hakkını net bir şekilde sağlayacaksınız. Bunu da tüm taksit tutarını, taksit detaylarını ve vergiler toplam dahil fiyatının hepsini reklamlarda da sunmak zorundasınız tarzında bir aslında yenilik getirmiş oldu. Bunların hepsi aslında tüketicinin yanıltılmasının önlenmesini amaçlayan hareketler ve bu kapsamda da Ticaret Bakanlığı güzel adımlar attı ve bu kılavuzu da aslında tüketicilerimizin hizmetine sunmuş oldu.
Sayın Öztürk, son olarak şimdi dediğiniz gibi Kasım ayı geliyor, indirim furyaları da başlayacak. Sizlerin vatandaşlara bir uyarısı var mı?
Tabii ki şöyle, öncelikle internet alışverişlerinde, çünkü bilişim çağındayız artık ve hepimiz biraz daha internetten alışveriş noktasına yönelmiş durumdayız. Burada sitenin gerçek site olup olmadığını, ödeme noktasında 3D yönteminin kullanıp kullanılmadığını, yani aslında biraz daha sorgulayarak bu kapsamda dolandırıcı sitelere yönelmeyerek orada aslında sitenin isminden tutun, orada güvenlik kilidine dair hepsinin kontrolünü yaparak güvenli ve alışveriş yapmaları gerekiyor. Eğer karşılaştıkları bir sıkıntı olursa Alo 175 tüketici danışma hattında, yani Ticaret Bakanlığı'na ulaşarak şikayetlerini iletebilirler. Eğer almış oldukları ürünlerle alakalı bir sıkıntı olursa yine tüketici hakem heyetlerine ve 30 bin lira limitinin üstünde ise de tüketici mahkemelerine başvurarak haklarını arayabilirler.
Bu önemli detayların da altını çizmiş olalım sayenizde. Katıldığınız için, bilgilendirdiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar dilerim.
Teşekkürler, çok sağ olun. Değerli izleyenler, şimdi kısa bir reklam arasına